Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuz olan Sözcükte Anlam 1 videosunda anlam bakımından sözcükler üzerinde durduk. Anlam bakımından sözcükler gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam, terim anlam, ad aktarması veya diğer adıyla mecazı mürsel, dolaylama, somut ve soyut anlam, güzel adlandırmadır. Bugünkü dersimizde anlam ilişkisi bakımından sözcükler üzerinde duracağız. Anlam ilişkisi bakımından sözcükler, eş anlamlı sözcükler, eş sesli sözcükler, zıt anlamlı sözcükler ve yakın anlamlı sözcükler olmak üzere 4 farklı grupta inceleyeceğiz. Bu konumuza geçmeden önce sözcük nedir sorusunun cevabını bilmeliyiz. Çeşitli harflerin bir araya gelmesiyle anlamlı bir birim oluşturan yapı birimine sözcük ya da kelime denilmektedir. Sözcüklerin oluşması ve günümüzdeki kullanım süreçlerine ulaşması uzun yıllar süren bir süreçten sonra meydana gelmiştir. Her dilde kelimeler seslerin düzenli bir sistemle bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Ancak kelimeler kullanıldıkları cümleye göre farklılık gösterebilmektedir. Bugünkü konumuz olan anlam ilişkisi bakımından sözcükler, eş anlamlı sözcükler, eş sesli sözcükler, zıt anlamlı sözcükler ve yakın anlamlı sözcükler olmak üzere dörde ayrılır. Eş sesli sözcükler. Eş sesli sözcükler her ne kadar anlamları farklı olsa da yazılışları yani sesleri birbirine benzeyen kelimelerden oluşur. Yazılışları aynı ama anlamları birbirinden farklı olan bu sözcüklere sesteş sözcükler de denilmektedir. Türkçemizde 200'den fazla sesteş sözcük olduğu bilinir. Bunlardan bazılarına değinecek olursak, yaş kelimesinin hem ıslaklık hem de insanın geçirdiği her yıl anlamında kullanıldığını, yüz kelimesinin insan suratı ve sayı gibi anlamlarda kullanıldığını, gül kelimesinin çiçek ve gülmek eylemi anlamında kullanıldığını, ek kelimesinin ilave ve ekmek eylemi anlamında kullanıldığını biliyoruz. Eş sesli sözcükler. Eş sesli sözcükler her ne kadar anlamları farklı olsa da yazılışları yani sesleri birbirine benzeyen kelimelerden oluşur. Yazılışları aynı ama anlamları birbirinden farklı olan bu sözcüklere sesteş sözcükler de denilmektedir. Türkçemizde 200'den fazla sesteş sözcük olduğu bilinir. Bunlardan bazılarına değinecek olursak, yaş kelimesinin hem ıslaklık hem de insanın geçirdiği her yıl anlamında kullanıldığını, yüz kelimesinin insan suratı ve sayı gibi anlamlarda kullanıldığını, gül kelimesinin çiçek ve gülmek eylemi anlamında kullanıldığını, ek kelimesinin ilave ve ekmek eylemi anlamında kullanıldığını biliyoruz. Sesteş kelimelerimizi cümleler üzerinde inceleyecek olursak, Bu yoğunluktan bezdim artık cümlesinde bezmek kelimesinin bıkmak anlamında kullanıldığını, temizlik bezlerini kuruladım cümlesinde bezmek kelimesinin kumaş anlamında kullanıldığını görmekteyiz. Bu iki cümlede bezmek kelimesi sesteş olarak kullanılmıştır. Sıcak havayı gören denize daldı cümlesinde dalmak kelimesinin suya atlama eylemi anlamında kullanıldığını, ağacın dallarını budamak gerek cümlesinde dalmak kelimesinin ağacın kol uzantısı anlamında kullanıldığını görmekteyiz. O zaman bu iki cümlede dalmak kelimelerinin sesteş olduğunu söylemek doğrudur. Uyarı: Boya sözcüğü ile boyamak fiili arasında anlam bağlantısı kurulabildiğinden sesteş sözcük olarak kabul edilmez. Bu tür sözcükler ortak köklü kelimeler ya da kökteş kelimeler olarak adlandırılır. Bundan başka şu sözcüklerde de sesteşlik aranmaz. Savaş, barış, tat, kuru, sıva, güven, ağrı ve benzeri. Uyarı: Türkçe'de şapkalı ünlü olarak tabir edilen sözcüklerde sesteşlik aranmaz. Örnek verecek olursak, bu akşam kar yağacak kelimesinde kar, bu işten bizim karımız ne olacak cümlesinde kar. Her iki kelime de yazımı aynıymış gibi görünse de kar ve kar kelimeleri farklı olduğu için sesteşlik aranmaz. Kelime olarak örnek verecek olursak adet ve adet kelimeleri de bu uyarımıza örnektir. Karşıt anlamlı sözcükler. Anlam bakımından birbirine karşıt olan, anlamca birbiriyle çelişen kelimelerin bütününe zıt anlamlı ya da bir diğer ifadeyle karşıt anlamlı sözcükler denilmektedir. Zıt anlamlı kelimeleri günlük hayatımızda da sıklıkla kullanmaktayız. Zıt anlamlı sözcük örneklerine kısaca değinecek olursak, acı tatlı, iyi kötü, zengin fakir, siyah beyaz, aşağı yukarı, yüksek alçak, uzun kısa, sıcak soğuk, az çok, boş dolu kelimeleri zıt anlamlı kelimelere örnektir diyeceğiz. Uyarı: Sözcüklere olumsuzluk eki olan mame getirilerek zıt anlamlı kelime yapmak doğru değildir. Örnek, söylemek, söylememek ifadesinde olduğu gibi. Yukarıdaki örnekte mma olumsuzluk eki getirilerek kelimenin zıttı değil ancak olumsuzu yapılabilir. Uyarı: Türkçe'de her sözcüğün eş anlamlısı, sesteşi ya da zıt anlamlısı yoktur. Yakın anlamlı sözcükler. Anlamları aynı, yani eş anlamlı görünen ancak aralarında az da olsa anlam farkı bulunan kelimelere yakın anlamlı sözcükler denilmektedir.
Uyarı: Eş anlamlı sözcükleri cümle içerisinde birbirinin yerine kullanabiliriz. Ancak yakın anlamlı sözcükleri cümle içerisinde birbirinin yerine kullanmamız anlatım bozukluğuna sebep olur. Yakın anlamlı sözcüklerimize örnek verecek olursak, istemek, dilemek, usanmak, sıkılmak, uğraşmak, didinmek gibi kelimelerimiz yakın anlamlıdır. Bu kelimeler aralarındaki nüans farkından dolayı birbirinin yerine kullanıldığında anlatım bozukluğuna yol açar. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz olan anlam ilişkisi bakımından sözcükler, yani eş anlamlı sözcükler, eş sesli sözcükler, zıt anlamlı sözcükler ve yakın anlamlı sözcükler konumuzun sonuna geldik. Sözcükte anlam konusunu iyi anlayabilmek için Sözcükte Anlam 1 videomuzu ve Sözcükte Anlam 2 videomuzu birlikte izlemenizi tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.